Evet, bugün yorulacağız. Onur'la bir challenge yapmayı istiyoruz. Zaten yorumlarda çok fazla geliyordu şınav challenge yapın diye. Biz bu şınav challenge'ını daha zor bir hale getirmek istedik. Amutta, yani ayaklarımız yere değmeden tüm vücudumuzu taşıyarak amutta olabildiğince şınav yapmak istiyoruz. Bunu da kendimizde şöyle bir limit koyup challenge yapıp yirmi dakika üç yüz şınav diyoruz.
yirmi dakika. Dedik, evet.
Kendimize pek güvenemiyoruz çünkü gerçekten normal şınavdan çok daha zor bir şey. Ee, o yüzden yirmi dakikada ikimizin toplamı üç yüzü ne kadar geçeriz, ne kadar kolay da bu.
Kalırız. Ya da ne olur bakacağız.
Yani ne olur bilmiyoruz.
Tabii.
Hazır mısın? Hazır hissediyor musun?
Ya tabii ki hazır hissetmiyorum ya. Buna nasıl hazır olunur ki?
Yani bilmiyorum ki.
Ben seksen beş kilo, bu adam yetmiş beş kilo yani. Kardeşim tabii ki hani babasında tohumken dahi şınav çektiği için hiç şınav çekmek istemedi.
Ee, tabii tabii tabii. Daha farklı olsun dedik.
<laughs> Hadi hayırlısı.
Ee, umarım pişman olmayız yani.
Hep, hep umarım, umarım.
<laughs>
Omuzlarımızın pişman olacağından kesin eminim yani.
Omuz, omuzlar ağlayacak yarına falan. Ki zaten iki gün önce omuz çalıştık, dün de göğüs çalıştık. Arka kol falan.
Hak ettiğimizi bulacağız ya.
Yani aynen. Ama amacımız zaten ağlamaktı.
Güzel eğleneceğiz.
Güzel bir antrenman yapalım dedik.
Korku sardı beni, korku.
Umarım, umarım eğlenirsiniz.
Hadi bakalım. Şimdi başlıyoruz. Dediğimiz gibi yirmi dakikalık bir challenge'ımız var. Timer'ı kurduk. Barış amuda kalkacak. Amuda kalktığında başlatacağım. Bekliyoruz şu an. Kalktı ve başladık. Yani işin kötüsü hızlı da olmak zorundayız yani.
Aynen. on burada, tamam.
Eyvahlarım olsun. Hemen seri.
on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Çabuk. Say bakalım. Unutmayalım.
yirmi bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, dokuz, otuz.
Oh. Oğlum ya çok korkuyorum. otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Oh, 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 oh.
Biz yapacağız ya bunu. kırk üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. elli mi oldu, kırk mı?
elli oldu.
elli. Ah, oksijen gitmiyorsa.
Aa. <laughs> elli üç, elli dört, elli beş, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış.
Bence altmış bir oldu ama olsun.
altmış bir mi oldu? Hadi altmış bir olsun.
Bence öyle oldu.
Bir iki tane.
Hayır hayır oğlum, altmış, yetmişe gidiyoruz şimdi. Hadi başlayalım.
Kaç yaptım lan?
sekiz, dokuz, bay bay, yetmiş.
Hadi bir tane daha yaptım. yetmiş bir.
yetmişten devam edelim.
yetmiş iki. yetmiş üç. yetmiş beş. yetmiş altı. yetmiş yedi. seksen mi?
seksen.
seksen. Hiç dinlenmiyor muyuz? Hiç dinlenmiyor muyuz? <laughs>
Bakalım bir tükenelim, ondan sonra dinleniriz.
Okey. Say.
Çok iyi gittik.
Omuzlar error vermeye başlıyor. Oh, terledim.
Kaç oldu?
doksan.
Harika.
doksan, doksan. Hadi bakalım. doksan üç, doksan dört, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz,
Son.
yüz.
Benim bileklerim error verdi.
Oo. İşin kötü tarafı gittikçe zorlaşıyor. Şu an yüze gelmiş olmamız hiç, yani yarıya yakın bile değiliz ve zorlaşıyor abi. Benim buralar falan başladı.
Yapacağız, yapacağız. Bu arada bütün vücudumuz halihazırda ağlıyordu. Yani ağ, hakikaten vücudumuz ağlıyordu yani.
Evet evet.
Ağırmak bile değil.
Biz Onur'la buluşunca zaten sapık gibi tüm gün çalışıyoruz. Sabah antrenman yapıyoruz, akşam antrenman yapıyoruz.
Bir de bu sefer gerçekten verimli geçirdik. Hepsini videoya falan da aldık.
Evet. Ve işin kötü tarafı bayağı bir aradan sonra yaptık yani.
Ayrı kalmıştık. Aynen. Ha, problem yok.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kafa attım beni. Dokuz, on, oo, yüz on, on bir, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Yavaştan beş beş çekmeye başlayabiliriz belki.
Bence de.
Çünkü erken tüketebiliriz kendimizi. Bilekler iyi mi?
Error.
Error.
Ama olsun, böyle çekeceğim, yine çekeceğim. Mesele yok.
yüz yirmideyiz. on.
yirmi on.
Evet, yüz otuz olduk ama harbiden onlar artık dert bela.
yüz otuz dört, yüz otuz beş. altı geldi. yedi gelemedi.
Gelemedi, altı. Hatta beşte beşer beşer gidelim.
yüz otuz beş diyoruz o zaman.
yedi, sekiz, dokuz, kırk.
Evet, beşer beşer.
Bir süremizi kontrol edelim. Nedir? on beş dakikadan biraz az kalmış.
Tamam. beş dakika geçti.
Biraz sert bir giriş yaptık.
Zaten daha komple sapıtacağız ama amuda bile kalkamayacağız birazdan.
dört, beş,
Kaç oldu?
yüz kırk değil mi?
yüz kırk beş.
yüz kırk beş.
kırk beş.
beş.
Evet,
Damarlar çıkmaya başladı mı? <laughs>
Ya tabii.
solucanlar gezmeye başladı adam.
Daha çıkacak solucanlar. beş, altı, yedi, sekiz. Keşke girmeseydim on, keşke on yapmasaydım. on. Lanet olsun. <laughs>
yüz elli beş mi?
Evet.
yüz elli beş. Of. Artık on girmek pişmanlık. iki, üç, dört, beş. Kaç olduk? yüz altmış mı?
yüz altmış.
Artık beyin duruyor zaten, sayıları unutuyorum. yüz altmış. Oyo. Oyo. Ah. yüz altmış bir. yüz altmış iki. yüz altmış üç. yüz altmış dört. yüz altmış beş. Oo, titriyorum lan, titriyorum. İyi ama çok iyi bir bahane oldu çünkü hiç böyle çalışmıyoruz bayağıdır ya. yüz altmış yedi, yüz altmış sekiz, dokuz, yüz yetmiş, yüz yetmiş.
Geliyor geliyor.
Hadi bakalım, nasıl hissediyorsun?
Ee, iki dakika molaya ihtiyacı varmış gibi hissediyorum.
Onur da böyle bir şişmeye başladı. Ah.
Pump değişik bir şey ya.
Evet ya.
Don't stop pump.
Keşke hemen öyle kalsa. on dakika durunca inecek tekrar.
İnsin insin ya, böyle soba gibi de gezmiyor.
Kaç dedik?
yüz yetmiş dedik. iki yüzden mola verelim, öyle hedefleyelim hadi. yetmiş üç, dört, beş.
Ah. yetmiş beş. Hadi. yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen. Evet. iki yüze kadar dinlenmek yok dedik. Ay.
seksen bir.
iki, üç, dört, beş.
Oh. İyi değil. dokuz. doksana geldik.
Perişanlık. Ama güzel geldik.
İyi geldik ya.
Çok iyi geldik hakikaten.
üç, dört, beş. Vay. Artık vücut bir ilginç hissettiriyor. Hadi son beş, iki yüz.
Kaç olduk?
Ne diyordun?
doksan beş. Kaç olduk dedim, cevabı verdin zaten.
üç, dört, beş, iki yüz budur. iki yüze kaç dakikada geldik?
on.
on dakika. İşte bundan sonra zaten G ikide işimiz zorlaşmaya başlıyor ama iyi geldik.
Kesinlikle. on dakika bile değil ya. Daha yeni dokuz dakika olmuş.
Ve yani amacımıza, hedefimize ulaştığımızda bırakmayacağız. Çıkabildiğimiz kadar çıkacağız.
Devam edeceğiz.
Zaten kendimizi bilmediğimiz için yirmi dakikada üç yüz dedik.
Güzel bir sayı olduğuna inandığımız için.
Evet. üç yüz elli dört yüz zorlayacağız bakalım.
on kala başlayalım. otuz, otuz üç. otuz saniyemiz daha var.
otuz saniye tamam. Ya dinlenmeden de olmuyor yani. Şimdi hemen tekrar devam etsek bu sefer maksimal çıkabileceğimiz sayı iptal olacak.
Düşecek.
Çünkü batacağız yani, çökeceğiz.
ikiye bire. Ve yani bu amuda kalkarken inerken de bir efor sarf ediyoruz.
Aynen aynen.
Mantıklı değil. Bakalım kaç dakikamız kalmış.
Birazdan giriyoruz.
Saniyemiz. Evet, son beş.
Oy.
Evet, on dakikamız var artık. Hadi başladık tekrardan.
Bir, iki, üç,
bir, iki, üç, dört, beşle devam.
beş.
beşle devam gel.
Okey.
Hadi bakalım.
İki, üç, dört, beş.
yüz on. Yo, iki yüz on.
Aynen.
iki yüz on.
On bir.
bir, iki, üç, dört, beş.
Oh. Yavaş yavaş artık hileyle yapmaya başlıyoruz. Çok çömemedim. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Şu an şöyle dururken omuzlarım ağrımaya başladı.
Trapezlerim de benim felaket durumda.
Evet.
Ama yapacağız. bir, iki, üç, dört, yirmi beş.
Ay ay. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, ay.
yirmi sekiz de ona.
yirmi dokuz, otuz. Ay ay. Ne yapıyoruz biz ya? otuz bir,
iki, üç, dört, beş. Bravo.
otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz. Onur yine terleme skilllerini açtı.
Tabii tabii. F F, F F terleme. Reflekt atıyor terleme. Yaklaşma ölürsün. Dakikaya baktım, söylemedim bu arada. Beynime gerçekten oksijen gitmiyor. Yedi buçuk dakikamız var.
kırk beş,
Çok iyi.
kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Şu düşüp kalkınca aslında daha büyük sıçış ya. Yani harbiden bu haldeyken kalkmak falan yoruyor ya.
Ama yapacağız yani.
Kaç dedik? elli mi dedik?
Aha, iki yüz elli.
iki yüz elli.
Yani elli deyince bir boka benzemiyor ama.
Aynen iki yüz elli.
altı elli falan var şu an.
Ama iyi sallamışız ya. yirmi dakikada üç yüz yani.
Güzel güzel.
beş yüz desek olmazmış, yalan olurmuş.
Ya bir sonrakinde de deneriz, onu deneriz.
Bir sonrakine olabilir.
Hedef beş yüz koyarız. İyi bari üç yüzü çok geçmeyelim de bu sefer. <laughs>
Beklentiyi yükseltmeyelim mi?
Tabii tabii. Ama bu arada binli şınavlar gelebilir yani. Barış abimizin keyfi isterse eminim çekebileceğinden. yüz elli beş, iki yüz elli beş.
Abi az olsun zor olsun. Evet, iki yüz elli beş güzel bir sayı.
Değil mi? Allah! Bak imana getirdi beni.
elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış beş.
Geldi. Ya!
altmış bir, iki, üç, dört, altmış beş. Bravo. Hadi geliyorum.
F A yapıyor mu damarlar? <laughs>
Yapmaz mı ya? altmış altı.
altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yet. Yetemedi.
Aaaa!
Yetemedi, yetmiş.
yetmiş.
Hadi be, az kaldı. Son otuz.
yetmiş beş.
Hiç, artık hiç hoş hissettirmiyor. yetmiş yedi, yetmiş sekiz, dokuz ve seksene geldik. Kaldı yirmi. Yalnız bu video bahanesi olmasa gerçekten bu kadar sayıyı pek yapmayız ya.
Yapmaz.
Videonun harbiden böyle bir güzel gazı oluyor.
Evet.
Aynı şekilde tek başıma antrenman yaptığımda da mesela bu kadar yapmıyoruz. Onur'la buluşuyoruz, basıyoruz. Bir de video ile birleşince
Ekstra oldu.
son yirmi.
Hiçbir şey. Hiçbir şey. Geriye dört buçuk dakika var. Neredeyse.
Evet, fark ettiyseniz sayıları yapmak için böyle hızlı hızlı falan hareketten çalmıyoruz. Hilesiz üç yüz deniyoruz.
Benim bir tek parmaklarımın baktığı pozisyon değişik. O da bileklerim çok acıdı. Artık affınıza sığınıyorum.
doksan.
doksan.
doksan. O zaman ben
Bir mola ver ya. Bir.
mola verelim mi? Hafif mola verelim, hadi bakalım.
üç elli.
üç elli.
Hı hı. üç elli. üç yüz yapalım, süreyi kısalım. yirmi dakikadan az sürede. <laughs>
O zaman ben şey deneyeceğim şimdi, biraz dinleneyim.
Maksimal.
Boşlukta deneyeceğim. O kadar o, o kadar yorulduktan sonra amutta şınav denge bakalım bulabileceğiz mi?
Tamam. Ölüm, ölüm. Ölüm. Ya sen bulursun.
Umarım.
Bulursun, bulursun. Hemen zaman bulursun.
Evet. Adam olana bu kadar bile fazla diyorum.
Çok bile ya.
<laughs> Giriyorum.
Adam olana çok bile ya. Hadi başlayalım. Evet, Barış'ın amutta şınavlarını ikiden sayarsak ben boşa çıktım artık. Bitti. iki, üç, dört, beş. Yeter. Yeter. Yeter.
Akan terleri alalım, akan terleri. <laughs> Baksana oğlum, adam kalkıyor.
üç yüz. üç yüz.
Şuraya bak. Onur'u sal, burası göl olur böyle ya.
E, o, o da onun da <laughs> gelir yani, gelir.
<laughs> Onun da videosu gelir.
Şurada bir dövüş idmanı yaptım bitti zaten.
üç yüz bitti ya.
üç yüz bitti.
üç yüz bitti.
Geriye kalan iki buçuk dakikamız var.
İki buçuk dakikamız kaldı.
Tamam.
Biraz daha zorlayacağız ya.
Evet tamam, zorluyor.
Bitmedi hadi, hadi bitmedi.
Hadi üç yüz otuz hedef koyalım. İki buçuk dakikada otuz.
Ben götüm kalksın diye biraz boşlukta devam edeceğim.
Tamam tamam tamam.
Madem challenge, zorlamış olalım.
Hadi bakalım hadi.
Hadi o zaman. üç yüz bire kalkıyorum.
üç yüz bire kalkıyorsun harbiden.
Oh.
iki iki üç. Hadi pes etme, dört. Ve bu arada çok da derin iniyor yani. Neredeyse burnu değecek neredeyse.
De yani daha fazlasında burnu kırarız zaten. yedi sekiz dokuz geldik üç yüz on. Süre bitene kadar yatmak yok. Ay.
Bir buçuk dakika. On bir. iki. Çal çal artık çal.
Kalkmadı.
Hadi duvara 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 gel, üç yüz yirmide bırakalım.
Kalkmadı.
Kaç oldu?
<laughs> üç çıkmadı.
üç yüz iki mi? üç yüz üç.
üç yüz iki. Çok iyi. İyi. Kaç oldu ya?
dokuz ya da on yaptım.
Tamam.
Hadi geç. dokuz diyelim. üç yüz iki mi yapmıştın? üç yüz on birdeyiz şu an.
üç yüz on bir muazzam hesapla.
Hala on üç saniye var. Geç dört tane yap.
on üç saniye mi?
Hadi hadi. bir. üç yüz on üç. on dört, on beşte bırakıyoruz. Geçmiş olsun. on altı, yedi.
Ah!
Evet zaten sesi de duymuşsunuzdur.
Alarm bitti. Kaç oldu? üç yüz yirmi.
üç yüz on sekiz. yirmi.
üç, üç yüz on sekiz.
Ya arada da attıklarımız var bu arada. Fazla yapıp yapıp saymadık. üç yüz yirmi diyelim. Helalleşelim yani.
üç yüz yirmi.
Kesin üç yüz yirmi.
Evet, üç yüz yirmiyi buradan görüyorsunuz, adam <laughs> terliyor.
Mahvoldum ya.
Güzeldi, güzeldi.
Güzeldi.
Yani
Yani güzel. Denememenizi tavsiye ediyorum kesinlikle.
omuzlar halay çekiyor.
yirmi dakika içerisinde yirmi dakika içerisinde üç yüz yirmi amutta şınav yapacaksınız deseler inanır mıydım?
<laughs> Bence.
Hayır.
Valla daha önce hiç böyle denemedim ya. Hani hep bir antrenman içinde maksimum ben elli tane falan çekmişimdir herhalde. Hiç öyle kendimi zorlamayı denemedim ama şınavda.
Bir de üstüne yüz elli şınavdan fazla çektikten sonra amutta şınav çekti. Yani ayakları da dayamadan. Öyle bir, öyle bir beast kendisi.
Evet. Arada böyle antrenmanlar lazımmış ama onu gördük. Eğlenceli de geldi.
Şınav, şınav. Buradan Barış size e, şınav için bir challenge sözü veriyormuş kendisi. Öyle söyledi.
Öyle mi?
Tabii bir, bir üç bin dört binlik bir şınav challenge.
Onur çok istiyor normal şınavı. Bu sefer daha normal, ayakta olan şınavı.
Normal, normal. E, insan şınavı.
Umarım video hoşunuza gitmiştir.
Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Biz acı çektik. Siz de <laughs> eğlenmişsinizdir umarım.
Yani bir acı çektik ama çekerken de eğlendik ya. Güzeldi.
Güzel güzel. Kendimizi denedik. Test oldu bizim için de.
Kesinlikle.
Yani en azından şu an şey diyebiliyoruz. on dakikada, yirmi dakikada yüz elli şer amutta şınav çektik diyebiliyoruz yani.
Evet evet. Yani harbiden video olmasa bunu yapamazdık. Evet.
Emeğine sağlık.
Hadi Onur'u da takip edin, açıklama kısmında onun kanalı ve Instagram'ı var.
Keyifle kalın.
O da artık daha çok fitness, beslenme.
Videolar.
Bana mesela çok beslenmeyle ilgili sorular geliyor. Onur daha iyi anlıyor konulardan. O yüzden beslenme tarzı konuları da Onur'un kanalda.
Birlikte de, birlikte de yapacağız zaten. İşte dövüş videoları, fitness, farklı amaçlar için yine fitness diyeyim.
İşte dövüş videoları, fitness.
Yine beslenmeyi de farklı amaçlar için, yağ yakmak için, selülit için bile video yapacağız yani.
Evet.
Bakalım.
O yüzden takipte kalın.
Takipte kalın. Kendinize iyi bakın.
Elveda. Biz bakamadık, siz bakın.
Siz bakın.